Adana Kozan yolundan güreş var diye geldik Hartlap Er Meydanı'na. Hartlap Er Meydanı'na teşrif ettiler. Sayın Bakanımıza hoş geldiniz, şeref verdiniz diyoruz. Sağ olsunlar, var olsunlar. Mert pehlivanları seyretmeye geldik Hartlap Er Meydanı'na. Belediye Başkanımız, 12 Şubat Belediye Başkanımız sizleri selamlıyor. Alkışlıyoruz.
Kahramanmaraş başta şalvar güreşi, karakucak ve minder güreşi olmak üzere Türkiye'mize bu topraklardan birçok değer, şampiyon, şampiyonluklar armağan eden güzide bir şehrimizdir. Kahramanmaraş, Türkiye'ye geleneksel güreşlerin uluslararası yapılacağını da gösteren bir şehirdir. Bizim saha içerisinde pehlivanlarımız olduğu gibi saha dışında da baş pehlivanlara ihtiyacımız vardır. Bu baş pehlivanlarımız işte bugün bu güreşin hamisi olan Sayın Belediye Başkanımız Hanifi Başkan gibi belediye başkanlarımızdır. Güreş ağalarımızdır. Spor sever, hayırseverlerimizdir. Biz bütün paydaşlarımızla birlikte kendi öz kültürümüzden doğan geleneksel güreşlerimizi dünyaya tanıtma imkanı bulacağız.
Tabii ülkemiz hakikaten güreş konusunda uluslararası düzeyde çok farklı bir platforma taşınmıştır. Bugün ülkemizde de Türkiye'de güreş denildiğinde Kahramanmaraş'ımızda ilk akla gelen şehirlerden bir tanesidir. Güreş sadece bizim için bir spor değil, aynı zamanda bizim kendi maneviyatımıza katkı sunan önemli etkinliklerden bir tanesi olarak görüyoruz.